Olamaz. Arkadaşlar Cartoon Rabbit peşimizde. Hemen eve gitmeliyim. Melisa ile Nisa'yı kurtarmalıyım. Onları bir yere saklamalıyım. Ah, bu buna benziyordu değil mi? Ay hangi anahtardı acaba? Hangisiyle açmalıyım? Of kızlar açın kapıyı. Of inanmıyorum. Hangisiydi? Bunu deneyeyim. Bir an önce açılsın. Hayır olmuyor. Ay bakayım hangisiydi bu mu? Tekrar deneyelim. Hadi açıl artık, açıl kızlar. Robot peşimizde. Karton Robot peşimizde. Kızları uyarmalıyım. Yaşasın, sonunda eve girdim. Aa evet, bunları kullanarak Karton Rabbit'i korkutup kaçırabiliriz. Melisa, Nisa nerede acaba? Bir an önce onları bulmam lazım. Neredesiniz kızlar? Melisa, Nisa neredesiniz? Aa hiçbir yerde gözükmüyorlar. Perdenin arkasındakiler Melisa, Nisa mı? Aa kızlar çıkın. Hadi Melisa, Nisa çıkın ortaya. Cartoon Rabbit peşimizde kızlar. Kızlar çıkın. Bir an önce buradan kurtulmamız lazım. Nisa, ay sen de orada mıydın? Nereden aldın haberi? Gördünüz mü onu yoksa? Dışarıda mı gördünüz? Sipsiyah değil mi? Karton. Evet, Karton Cat'in robotu. Ay çok korkunç gözüküyordu. Aa, sana, sana ne oldu? Sen neden polis kıyafetiyle geziyorsun evde? Onu mu korkutmak lazım? Evet hadi ne yapalım? Geri mi saklanalım? Hala peşimizden geliyor. Bir yerlere saklanmak lazım. Hadi sen oraya saklan. Hadi ama orada görükürsün. Baksana ayakların gözüküyor. Nisa orası olmaz. Bence koltuğun arkasına saklanın kızlar. Hadi koltuğun arkasına saklanın bence. Hadi kızlar, hadi Nisa. Hadi Melisa saklanın. Çekin koltuğu, çekin, evet. Hadi. Şimdi geldiği zaman bu bunlarla korkutacağız, tamam mı onu? Hazır mısınız? Bakalım geliyor mu? Ay sesler geliyor. Şimdi ah, televizyonda açıkmış. Televizyonu da kapatayım hemen. Hadi televizyonu da kapatalım. Ay bakalım şuradan geliyor mu? Eyvah bakayım. Aa kızlar inanmıyorum. Aa içeri girmiş. Ya ben kapıyı kapatmıştım. Girdi içeri ya. Aa, aa, o da ne ya? İçeri doğru girmeye devam ediyor. Hadi kızlar gelin. Hemen bence kapıyı örtelim. O içeri girmeden biz kapıyı kapatalım. Ondan sonra ne yapacağımızı düşüneceğiz, tamam mı? Ona tuzak kurmamız lazım. Of Nisa anahtarı al çabuk yerden. Hadi oh be, kapıyı kapattınız mı? Evet harikasınız. Şimdi bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? Ay oradaydı, kapının önündeydi. Kilitledin mi kapıyı? Nisa, Nisa bir kere deneyelim tamam mı? Bakalım o baloncuklar sihirli olmalı. Bir kere ablana bir dene bakalım. Ablanı yok etmesi lazım. Aa, aa, Nisa, ablan kayboldu. Yaşasın, abla kayboldu. Demek ki işe yarıyor. Bunu Karton Rabbit'te kullanabiliriz değil mi Nisa? Hadi bakalım. Şimdi aa, ablam nereye gitti? Of ya. Neyse Karton Rabbit'i önce kaybedelim, sonra ablanı kurtarmanın bir yolunu buluruz. Ablanı kaybettin, farkında mısın? Ay sihirliymiş ya. Bir an dalgınlığımıza geldi Nisa.
Of, ne yapacağız şimdi? Neyse, odaklanmamız gereken Karton Rabbit'i bu evden göndermek, onu kaybetmek.
Bilmiyorum. Evet.
Ay bir de inanmıyorum. Melisa'nın yanına gidiyormuş. <laughs> Of, ne yapacağız şimdi? Melisa kayboldu.
Anne.
Polis Melisa kayboldu Nisa. Neyse hadi karton geri bulmamız lazım.
Geri buluruz. Evet.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bakalım şimdi şuradan gözüküyor mu?
Ne yapacağız?
Nisa o da ne? Aa, Karton Rabbit'in ayakları mı?
Ayağı.
Aa, ne yapıyor? Tırmanmaya, içeri girmeye çalışıyor herhalde. O da ne ya? Aa, yürüyor. Nisa ay nasıl girecek? İçeri girmeye çalışıyor. Bu ne ne ya? Adamı. Ay kocaman ayağı bunun Nisa. Hii, kocaman ayağı var bunun Nisa.
Evet.
O da ne öyle ya? Ay gecelerin robotu gibi karton. Robot nereden çıktın sen ya? Ay biliyor musun Nisa, arabayı kullanıyordum. Arabayı kullanırken bile peşime düştü. Ne yapıyor bu ya? Allah Allah, içeri girmeye çalışıyor herhalde. Neyse bırakalım içeri girsin değil mi Nisa?
Evet.
Girsin de onu yok edelim zaten.
Ay, o içeri girdiğinde biz ona üfleyelim. Direkt sonra kaybolacak.
Evet. Evet Nisa, o içeri girince kaybedelim onu, haklısın. Hadi bekleyelim tamam mı?
Anne onun gelmesi için şey yapalım.
Ay şu kapıyı açalım Nisa en iyisi. İçeri girsin değil mi? Ay aa, kapı zaten açıkmış. Nisa biz kilitlemiştik kapıyı. Demek ki kapıyı açtı.
Ya bir şey koyalım.
Aa, gelmesi için ne yapmamız lazım?
Bir şey koyalım.
Aa, evet hadi gelmesi için ona bir şeyler bul Nisa. Nisa onu içeri çekmek için bak bu sürpriz yumurtayı, dev sürpriz yumurtayı kapıya asalım.
Evet hadi bana gel.
Nisa, Nisa o elindeki sürpriz yumurtayı göster bakalım ona, belki görünce gelir. Hadi, hadi gel. Hadi tuzağımıza düş artık. Karton dog. Aa, ne yapıyor? Gördü galiba. Ay Nisa onu kapıya as hadi. Hadi ya da Nisa onu yere koy, yere. Belki yere koyunca görür anneciğim. Biraz orası iyi Nisa. Şimdi Nisa saklan. Televizyonun yanına doğru saklan Nisa. Evet saklan oraya anneciğim. Şimdi bakalım gelecek mi? Aa, ne oluyor Nisa? Kapıyı açıyor.
Anne gelince üfleyeceğim.
Aa, Nisa kapıyı açmaya çalışıyor, görüyor musun? Aa, gelecek galiba. Aa, aa, ne oldu? Aa, kapı açıldı. Nisa orada görüyor musun? Ni- Aa, Nisa kapıdan içeri girdi. Tuzağımıza düştü Nisa. Hadi. Bir, iki, üç. Üfle Nisa, hadi Nisa. Hadi Nisa üfle artık. Hadi kocaman bir balon. Evet Nisa hadi. Biraz daha büyüğünü yapman lazım. Nisa denk gelmiyor.
Büyük mü yapayım?
Hadi evet biraz büyük yap Nisa. Hadi kocaman evet. Hah, vay Nisa. Ah, Nisa. Oley! Nisa kayboldu. Ah, şimdi ablanı bulmak lazım. Peki ablanı nasıl bulacağız Nisa?
Bir tane kocaman yapmam lazım.
Ah, evet bir tane kocaman yapman lazım. Acaba ablan aşağıda mı? Dışarı mı gitti? Nereye gitti?
Değil mi? O zaman aşağıda yapayım.
Hadi gel koş dışarı çıkalım Nisa. Koş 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 dışarı çıkalım. Hadi Nisa koş. Hadi bahçeye doğru gidelim. Ablanı kurtaralım. Hadi Nisa. Nerede ya? Of ya.
Hadi polis Nisa, hadi Nisa hemen gidelim. İnşallah Nisa bahçededir. Of hadi, hadi bir an önce gitmemiz. Nisa inşallah oğlan bahçededir değil mi? Robotu kaybettik. Nisa, aman Melisa da kayboldu. Onu bulmamız lazım. Bu karanlıkta, bu gece yarısı nereye gitmiş olabilir ya? Of Nisa umarım. Aa, senin elindeki baloncuk makinesi nerede? Hii, nasıl unuttuk onu? Ay inşallah Melisa bahçededir. Baloncuk makinamız da yok. İnşallah orada buluruz onu. Hadi kaçıncı kattayız şu anda? Ay çok şükür geldik Nisa. Hadi hadi git koş bakalım. Bahçede mi? Görelim onu. Hadi bak bulmamız lazım. Nisa hadi aç kapıyı aç. Nisa etrafa bakalım. Ah o da ne? Merhaba. Merhaba kedicik. Sen polis Nisa'yı gördün mü burada?
Gör, gör, gördüm gördüm. Evet gördüm. Ağaçların arkasındaydı. Robot var ya. Ben de, ben de baksana. Robot bana bir ilaç döktü galiba. Nasıl kaşınıyorum? Görüyor musunuz? Çok kaşınıyorum. O robotu, karton robotu bulursanız var ya. Benim için de hesap sorun. Bir daha gelmesin buraya, tamam mı?
Ay Nisa ya ne yapmış görüyor musun? Karton robot buna kaşındırma ilacı vermiş baksana. Yazık nasıl kaşınıyor. Yerden de kalkamıyor. Evet Nisa hadi ağacın arkasında dedi. Hangi ağacın arkasında acaba? Gel hadi gel bir bakalım ağaçların arkasında. Polis Melisa'yı bulmamız lazım. Ağacın arkasında görmüş. Burada bir yerde var mı? Aa, burada bir yerde yok Nisa. Hava çok karanlık. Hadi bir de o tarafa bakalım. Buradaki ağaçların arkasına bak. Aa, o da ne? Ne, Melisa mı? Aa, Melisa, Nisa bak Melisa burada. Ay anneciğim burada mıydın? Ay her yerde seni arıyoruz. Nereye kayboldun? Bahçeye nasıl geldin? Aa, aa elindeymiş. Ay demek ki onun sayesinde kurtuldun Nisa. Çok şükür. Ablasını buldu. Seni burada bırakmayacaktık biliyorsun değil mi? Hadi hemen eve çıkalım geri gelmeden. Koşun koşun kızlar koşun. Yaşasın. Cartoon Rabbit'ten kurtulduk. Çak çak Nisa yaşasın. Görüşürüz.
Arabanın anahtarı ve şeker. Aa! Maşa arabanın bagajına binmiş. Hey. Merhaba merhaba. Ne yapıyor bu bagajda? Ben de tam arabaya binecektim ya. Hayır, bagajı kapatma, kilitli kalırsın. Hadi bul beni. Aa, bagajı kapattı. Yardım etmeliyim.
Bekle Maşa, kurtaracağım seni. Kilitlenmiş. Nasıl açacağım ben bunu ya? Hey Maşa, sesimi duyuyor musun?
Evet.
Açılsana. Of, bir şey yapmalıyım.
Acaba beni nasıl buldu?
Aa, buldum. Of ya, bu taraf da kapalı, yetişemeyeceğim. Aa, buldum. Abla abla, Maşa arabada kilitli kaldı.
Ne?
Açılmıyor abla.
Nisa bekle, açacağım. Oo, nasıl kilitlenmiş bu?
Abla ben denedim, açılmıyor.
Nisa, Maşa'nın arabanın içinde ne işi var? Anahtar nerede?
Anahtar bendeydi. Aa, düşürmüşüm.
Koş anahtarı getir.
Ben bu anahtarı nerede düşürdüm ya? Aa! Aa! Bunlar nereden düşmüş ya? Sürpriz yumurta. Toybox. Düdüklü şekerler. Çabuk şunları toplayayım da hemen bitsin. Ha? Ben anahtarı almadım.
Nisa çabuk ol.
Buldum.
He, Maşa ne diyorsun? Maşa anlamadım, bir daha söyle. Maşa bir şey diyor ama anlamıyorum.
Sanırım bu sefer gerçekten oyun bitti.
Ne?
Abla, abla, anahtarı buldum.
Koş.
Abla bak, bir sürü de bir şeyler daha buldum.
Hani bakayım ne var? Aa. Tamam, bunları yeriz. İlk önce Maşa'yı kurtaralım. Ver anahtarı.
Abla niye açılmadı?
Açılması lazımdı Nisa.
Ver ben deneyeyim.
Nisa bu kilitlenmiş. Buraya açacak bir şeyler bulalım. Koş. Ya buralarda da işimize yarayacak hiçbir şey yok.
Ya bu anahtarın bu arabayı açması lazımdı ya. Neyse hadi bir şeyler bulalım.
Araba çalıştı.
Abla bizim araba çalıştı.
Nisa koş arabaya. Koş Nisa koş.
Abla bu araba nasıl çalıştı?
Aa, biri oturuyor şoför koltuğunda.
Abla bu Maşa.
Nisa nasıl maşa kurtuldu da bindi şoför koltuğuna?
Abla arabayı çalıştıran Maşa.
Aa, araba gidiyor.
Abla ne yapacağız? Abla ne yapacağız? Arabayı götürüyor.
Şuna bak ya, arabayı götürdü.
Abla böyle bekleyecek miyiz?
Bilmiyorum ki ne yapsak.
Ee, benim bulduğum abur cuburlar nerede? Aa!
Aa! Nisa senin bulduklarını da almış.
Şuna bak ya, hem abur cuburları götürdü hem de arabayı götürdü.
Nisa aklıma bir şey geldi. Beni takip et, koş. Ay Nisa araba durmuş, koş yakalayalım.
Hadi abla yakalayalım şunu.
Tam zamanı Nisa, haydi yakalıyoruz.
Aa, nerede bu?
Nisa arabaya mı bırakıp gitti?
Abla koş bagaja bakalım. Aa, burada da yok.
Nisa gitti senin bulduğun abur cuburlar.
Hadi ya, onları ben yiyecektim.
Of ya. Nisa diğer arabaya biniyor, koş.
Hı? Çekilin, bu sefer yakalayacağım.